Selamlar arkadaşlar. Bugün Rainbow Six Siege'in yeni X güncellemesindeyiz. Ee, Ranked kasmaya başladım. Başladım dedim daha bir el oynadım. Copper beş attı. Herhalde sıfırdan kasıyoruz rankları. Bilmiyorum, çok da hakim değilim oyuna. İlla ki benden daha iyi bilenleriniz vardır izleyenler arasında. Ee, öyle başladım, oynayacağım. Bunu bir seri şeklinde yapmayı düşünüyorum. Copper beşten şu an Bakır beşiz. Oyunun en düşük rankı. Daha, daha düşüğü yok yani bunun. Bakır beşten kasacağız. Nereye kadar kasabiliriz bilmiyorum. Ama hedefim şu ikisinin arası bir yerlere, yani şu aralarda bir yerlerde olabilirim diye tahmin ediyorum kendime. Ee, olamazsak da yapacak bir şey yok. Çıkabildiğimiz yere kadar çıkacağız. Yani keşke Diamond'la Diamond'la kasabilsek. Neyse, goy goy diyorum. Bu arada oyuna çok değişiklik gelmiş. Ya ben en son oynadığımda iki bin yirmi iki iki bin yirmi üçte falan oynadım oyunu. O zamandan bu yana bayağı bir güncelleme gelmiş. Böyle bir sürü operatör, specialist bir şeyler bir şeyler. Bir sürü panel falan, menü falan eklenmiş. Bir anda çok fazla menüyle karşılaşınca hepsini incelemedim, yalan olmasın. Girip oynamaya bakıyorum daha çok. Haritalarda ufak tefek değişiklikler var. Harita değişiklikleri çok problem değil. Onlar halledilebiliyor. O konuda sıkıntım yok da. Bakalım hayırlısı. Çözeceğiz. Nighthaven oynamayalım. Kalanların hepsini oynarım gibi. Ya Nighthaven'da oynarım da şimdi Nighthaven'da çok güvenmiyorum kendime. Emerald geldi. Emerald severim. Güzel oynanır. Savunma başladık. O da güzel. Burada savunma başlayınca genelde Dokkaebi banlıyorum ben. Ee, harita çünkü ses kasmaya çok uygun bir harita. Dokkaebi burada çok güçlü oluyor. Caveira banladılar. Güzel. Mainlerimden bir tanesi. Bu arada arkadaşlar videoyu beğenirseniz e, like atmayı ve yorumlara işte şu karakteri oyna, bu karakteri oyna falan filan yazın. Ona göre bu serinin zaten devamını çekmeyi düşünüyorum ben de. Ee, nasıl desem sizin istediğiniz operatörleri, karakterleri oynayarak. Şimdi hemen taktiğimi yapacağım yere doğru koşturuyorum. Bro bro don't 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 kapatma. Heh. Böyle bir tane kırıyoruz. Şuraya bundanımızı atıyoruz. Şimdi burada taktik neye yarayacak? Şuradan çıkan adamı buradan yapıştıracağız, zımbalayacağız. Bunu yaparken burayı kapatmayın çünkü buradan rotasyon atacağız hemen. Vur, vurabilirsek eğer. Vurabilirsek hemen hızlı bir şekilde rotasyon atacağız buradan. Arkamda drone geziyor. Adam kapattı burayı, rotasyon atamayacağız. Geldi, aşağıdan oynuyor. Çıkmadı yukarıya. Çıkman lazım ama buraya çıkmazsan buraya çalışmaz. İyice bekledik. Gelen giden yok. Kapatıyoruz. Çünkü başka yere döneceğim. Ya bu side'ın da bütün girişlerini kapatıyor. Rotasyon atacak yer kalmıyor.
Ya Claymore çok kötü denk geldi ya. Claymore'a patlamasaydım. Clash, Clash. Nice bro. Claymore'a patlamasaydım çok güzel olacaktı ya. Arkasına koşuyordum karşı takımın da. Çok iyi.
Op four, last operator standing.
Karşı takım biraz kötü oynuyor. Ben Claymore'a ölmeseydim herhalde vuracaktım bunların hepsini.
Down to fifteen seconds. Ten seconds to go. One friendly operator remaining.
Abi bizim adam da yere eğim koyuyor ya. Güzel, zamandan kazandık.
Protect the bomb. Be advised, a bomb location has been compromised.
Öyle artık ya.
Five seconds left.
Öbür tarafa da bırakacaktım da adam burayı kapattı. Artık bırakamayacağım.
Op four has located a bomb. Be ready for hostile action.
Neyse biri dursun, belki lazım olur. Nereden kırdı o ya? Üst kattan mı kırdı? Hmm.
Location has been compromised.
Oğlum orada ben varım lan. Niye tarıyorsun orayı?
One Op four remaining. Last operator
Ya duydum sesini de uzak sandım ya. Ona vururmuşum.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Çok kötü çıkmışım önüne. Güzel. Yani kapkan el falan aldırıyor ölü haliyle. <laughs> Güzel olur, yenir. Kapkan banladılar, gitti Thorn aldı.
Protect the bomb.
<laughs> O da güzel hikaye. Bir tane şuraya atıyoruz bundan. Şuraları kırıyoruz. Kırdıktan sonra reinforce atıyoruz. Çünkü e, duvarın arkasına gelip duvara yerleştirerek kıran bir karakter varsa onların ayak sesinin duyulmasını sağlıyor.
Bomb location compromised. Accordingly.
İçeri drone girdi. Bizimkiler vurdu mu? Tabii ki vurmadılar. Şura tam kırılmadı ama olsun.
Ten seconds left. Five seconds to insertion. Bomb located by Op four.
Ya ben bugün vuramıyorum ya kimseyi. Sesini duyduğum bütün adamlar tahmin ettiğimden yakın çıkıyor. Bir de zaten bu adamın yanındaki adamı duydum ben. Hani üç killim var. Takımın da üç kill var. Tamam, dengeli. Çok geri kalmamışım takımdan. Üst kat almadım bunlar. Alt katta ayak sesi var. Caveira var. Mute var. Benim drone yakalandı. Şey deneyecektim ya. İşte side'in içinde alabildiğim kadar kişinin infosunu alacaktım da. Spam kill bekliyorlar. Evet, bizimkiler de düştü spam kill'e. Takımım gerçekten çok iyi. Solid oynuyor. Caveira üst kata çıkıyor.
Bakın mükemmel saldırı. Yakın var burada bir tane.
Four remaining.
dört canım kaldı.
Op four neutralized.
Evet. Böyle de bir anda bir elde ace atıp el dönebiliyor mesela. Ace mi bilmiyorum da tam. Az önce baktığımda üç killim vardı herhalde, yanlış bilmiyorsam. Deimos'un altı patları çok O P. İnşallah nerf gelmez buna. Yani tahmin ettiğim gibi. Ya bunun altı patları çok şey. E, çok O P. Aşırı O P yani. O yüzden nerf yiyene kadar kullanma taraftarıyım ben karakteri. Ya görmedim ki adam ya. Tam şeyin alt arkasına durmuş. Hoş bizim adam da şey ping attı da. Ben onu bizim adam oraya ping atınca o tarafta sandım.
Op four last stop standing.
Çok iyi be.
Op four eliminated.
G G guys. Güzel güzel. Bir el öldüm.
Sakin hile.
Bir el öldüm. Ama kazandık, güzel. Sıkıntı yok. sekiz vurdum. Az değil. Fena değil. İdare eder. Rage verme bana. Benim rankım ne? Bana rankımı söyle. Upper dört olmuşuz. Güzel. iki win. sıfır lose. yüzde yüz win rate. K D'miz dört buçuktan düştü iki dokuzlara. Ölmeden kill almaya çalışmam lazım benim. Ölmemem lazım. K D kasalım biraz da. Hmm, banka değişmişti. Banka hiç oynamadım değiştikten sonra. Nighthaven oynamayalım. Kalanlara güzel zaten ya. Sıkıntı yok. Oregon güzel, severiz. Caveira'ları var. Caveira'yı spotladık. Ben ilk başta Caveira'ya şey atacağım. Helikopterini atacağım bunun. Caveira'nın yerini saptadıktan sonra oynarız rahat rahat.
Found a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Caveira'ya getireyim. Hoş Warden da var karşıda. Warden bir tık sıkıntı olabilir belki.
Güzel, bizim termite açıyor orayı. Evet, birisi yerimizi öttü kameraya. Güzel, kamera gitti.
You must recover the defuser. The defuser has been secured.
Hard breaching.
Buradaki adam beni çok bozar. Şöyle bir side için oynasak.
One friendly operator remaining.
Böyle bir şey yapsak. Oğlum ne oluyor? Nereden sıktı ya?
Defuser is now secured. The defuser is no longer in your possession.
Ayağı sıkıyor değil mi? Aynen.
We have been eliminated.
Of of. Aşağıyı kırmış da bizim adam işte oynamadığı için. Baksana. üç kill var. üçünü de az önce ben çıkardım zaten. İlginç, bakacağız. Değişik bir komp oldu.
Five seconds before insertion.
Bizim adam Thatcher aldı. Thatcher'la beraber oynayacak şey yok ki.
Located a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Termite falan yok. Ace yok. Zaten onu vurmaya gidiyorum. Sen bir git aslanım, bul bakayım onları. Burada birinci kat oynamak biraz fazla tehlikeli.
Çok yakında bir yerde ses duydum da. Anlayamadım tam olarak nereden geldiğini sesin. Şuraya bir tane bundan koyuyoruz. Burası açık dursun. Aynen kanka. Ben de öyle düşündüm.
You have dropped the defuser. Op four last operator standing. Down to one friendly.
Ya adam prefire'la çıktı.
A friendly has been eliminated.
Ben herhalde çıkamayacağım ya. Copper Elo'yu hak ediyorum ben, baksana. iki sıfır yeniliyoruz. Bu Elo'yu hak ediyorum ben. Burada oynayayım ben.
You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it. The defuser is no longer in your possession.
Yapma kanka, tutamadım silahı ya. Arkamla geliyordu, heyecanlandım.
Bomb located by Op four.
Evet, bir şeyler deneyeceğim bakalım tutacak mı taktik.
I prefer contact.
Doka'ya varsa büyük patlarız. Ya kanka gerçekten içine mi doğdu da kırar kırmaz eğim koydun oraya ya.
fifteen seconds. ten seconds to go. One friendly remaining. Op four eliminated.
Tır çeviriyor ya.
Mission successful.
İyi bari round aldık. Demek ki benim salak bir şekilde ölmem lazım round almamız için. Bir şeyler yapınca olmuyor. Zaten Bodrum oynayacağız.
Secure the bomb.
Birinci katın hakimiyetini alamazsak bizi Bodrum'da yaşatmazlar. Şimdi geldik abi, bir tanesini şuraya attık. Sonra geldik abi, bir tanesini şuraya attık.
Buraya atsak mı oynarlar mı buradan? Buradan oynayan olur diye tahmin ediyorum. Bir tanesini de şöyle attık. Sonra buradan yukarı mı çıksak? Ne yapsak ya buradan? Şuraya bir kalkan atalım. Buradan direkt uzun mesafe oynamasınlar.
Down to ten seconds. Op four has located a bomb. Plan your defenses accordingly.
Adam drone gezdiriyor.
Five seconds to insertion.
Gel maestro, buradan oynayalım.
Op four has located a bomb.
Sabır, sabırlı oynayacağım. Ya <laughs> tutamadım, silahı tutamadım. Ben dedim ama silahı tutamayabilirim, korkuyorum diye. Adam da bayağı şansa vurmuş ya. Bayağı şansa vurmuş. Karşı dört kişi kaldı şansımıza, böyle de öyle kazanacağız.
Protect the bomb.
dört kişi kalmasalar alırlar gibime geliyor.
Op four located a bomb. Protect it.
Yanımdan geçti gitti drone.
Wall reinforced. Swapping mag.
Attığı kameraya bak ya. Kanka şaka mısın ya? Şunu kıran şunu da görüp kıracak zaten.
Ten seconds left. Five seconds and counting.
Dostumuz var. Traplere dikkat ederler.
Op four has located a bomb. Get ready to engage.
I know nothing about the past of others. I only know how to outdo myself. Let's work together.
I'm reloading. The barrier is activated. Gotta reload.
Kuleye çıkmış ya. One Tower. Hiç beklemediğim bir yerde bekle durmuş bile. Böyle yapalım o zaman. Şunun üstünde durabiliyordum şurada da çıkamadım bir türlü. Burayı niye kapatmadılar?
Bomb location and defuse it.
Scan mi yedim? Nereden yedim lan? Ben seni duydum kanka.
Op four last operator standing.
Lan. İyi, bizim takım süpürdü adamları. Adamlar tabii dört kişi kaldığı için biraz mental damage yiyorlar.
Bomb.
Şimdi kanka hemen bir analiz. Tamam, burası güzel bir yer. İşte bir tane şu gider. Başka nereye reinforce lazım? Aynen buraya olabilir. Buraya da bir tane şöyle gider. Başka da kalmadı zaten. Ya yukarıya çıkıp şunları falan kapatmam lazım.
Ten seconds remaining.
Adamlar burayı kapatmış.
Five seconds to insertion.
Op four has located a bomb. Plan your defenses accordingly. Op four has located a bomb.
O adam beni öldürecek. öldürecek.
Operator standing.
Evet, son adam bulana piyango. Ne öldü lan o? Adam kendi kendine öldü bir yerde. Neyse maç kazandık. Easy. <laughs> G G yazalım. Bakalım. No Way Out Blaz diye bir adam iyi oynamış. Nemesis, Nemesis, Dok. Dok atacağım ya. Dok bana heal attı. Evet arkadaşlar, bir dakika ya. Son rank durumunu göstermeden videoyu niye kapatıyorsun? Dur kapatma, buradayım. Copper üç olduk, on beş R P'yiz. Bu rank point aynı. Ee, bir sonraki maç büyük ihtimal Copper iki olamayız. Yine Copper üçün buralarında falan kalacağız. Sonrakinde artık Copper iki, Copper iki atar bir şeyler. Tabi kazanırsak. Bu videoluk bu kadar. Videoyu beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize dikkat edin.
Please give me a sign if you wanna come. Please give me a sign. I don't wanna front, I just wanna see you. Please give me a sign if you wanna come.